Evet arkadaşlarım, bugün yeni bir gün. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz öncelikle. Videoma bugün duşakabin ve banyonun, işte banyo temizleyeceğim ama duşakabini sizinle temizlerim muhtemelen diye düşündüm. Zaten şarjım şu an çok göstermiyor. Muhtemelen bir on beş yirmi dakikaya biter. E, bataryayı değiştiririm arkadaşlar ama yine de duşakabin temizliğini bir yapayım hemen hızlıca. Üzerime eski kıyafetlerden, daha doğrusu boya yaparken şu üstümde boyalanan polar vardı, onu giydim. Onu yıkayıp koymuştum böyle zamanlar için lazım olur diye. Çamaşır suyuyla falan bir şeyler yapacağım zaman bu tarz eski şeyleri giyiyorum. Altıma da paçalarımı <laughs> kıvırabileceğim yine eski bir tane pijama geçirdim ve temizliğime başlıyorum. Bugün aslında temizlik günü gibi bir şey ilan edebilirim. Yani mutfak dolaplarını da silebilirim. Ama silemeyebilirim. Yani şu an net bir şey yok. Ben yine başlayayım arkadaşlar. Nasıl giderse, devamı nasıl olursa zaten hep birlikte göreceğiz. O zaman buraları hızlandıracağım çünkü müzik açacağım. <laughs> Müziksiz canım sıkılır. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyin.
Arkadaşlar size dedim biraz önce şarjım yoktu. Yani çok çok az vardı ve kapanmış. Nerede kapandığına dair hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama şöyle bir güzel yerlerimi falan her yeri mis gibi yaptım. Elimle sildim yine yerleri. Ee, şöyle duşakabin su, suyunu salsın diye açtım. Camları da çok güzel oldu arkadaşlar, parlak. Bu temizlikten sonraki parlaklığa hayranım. Çok çok beğeniyorum. Keşke hep böyle kalsa ama duş, <laughs> duş aldıktan sonra yine eski haline geri dönüyor maalesef ki. Klozeti falan temizledim. Her yeri, sadece lavabo kaldı arkadaşlar. Lavabonun etrafında toz alınacak, işte orası kaldı. Diğer her yeri temizledim. Buraların tozlarını aldım. Dolabı sildim. Burayı görmüş olabilirsiniz. Sanki açıktı. Baktım o zaman. Her yeri sildim yani. Yerleri güzelce sildim. E, tuvalet takımlarımı değiştirdim. Yani şu şunları koydum bu sefer. Eski takımlarım biliyorsunuz ki diğerlerini yıkamaya atacağım. Şuraya sadece şurada bir sarılık var görüyorsunuz. Çamaşır suyu dökülmüştü. Ama çok da önemli değil arkadaşlar. Bunun rengi bu arada bu banyoya bence çok çok daha uyuyor. O yüzden de hani bunları da seviyorum. Bunlar da yumuşak öbürleri gibi. Hem de bir tık daha büyükler bu takım. Daha da güzel duruyorlar. Yani böyle dolduruyor banyoyu. Bunu daha çok seviyorum. Şimdi kendime yemek hazırlamaya geçeceğim. Çünkü saatlerimiz yine beş buçuk oldu. altıya geliyor. Şimdi ben mutfağıma geldim. Birazcık salonda da toparlamalar yaptım. Büyük salonda. Oradaki tozları falan filan aldım. Birazcık tozlanmıştı. Şimdi de mutfağa geldim. Şöyle bir aslında sulu yemek ya da çorba tarzı bir şey istiyor canım. Çorba yapacağım. O bir kesin. Şuradan tenceremi çıkartayım. Ve birazcık böyle hafif sulu tarzda bir tavuk yapmayı düşünüyorum. Sote değil ama sotenin farklı bir çeşidi diyebiliriz. Daha çok yemeklik gibi olacak ama neyse, yapınca görürsünüz zaten. Bir tane çok beğendiğim şehriyeli yoğurtlu bir çorba var. Onu yapacağım. Onu çok beğeniyorum. Hakan çok çok güzel bulmamıştı. O yokken de yapayım. Bu arada sabah da kargom geldi arkadaşlar ama Reels'a çekiyorum. Size çekmeyi <laughs> unutuyorum. Şöyle bardak aldım. Hepsi buradan aldım. altmış beş T L'ye düşmüştü. Trendyol'da yetmiş beş liraydı. O yüzden ben de hepsi buradan aldım. Yıkadım güzelce, kurumuşlar. Kahve falan sunumlarında çok güzel gözüküyorlar. O yüzden şöyle iki tane aldım. Hatta yerlerine de koyayım. Sanıyorum ki bir katımı daha bardak katı yapacağım arkadaşlar. Şurada bir yerde plastikler duruyor. Onların yerlerini değiştirebilirim. Neyse, şimdi yemek yapmaya başlayayım. Hem yaptığım yemeği söylerim bir yandan arkadaşlar size. Kulaklığımı da alayım. Bir yandan da bir şeyler izlerim ki sıkılmayayım.
Böyle bugün de bu şekilde geçiştireceğiz. Saatlerimiz bu arada altı buçuk oldu. Ben yemeği yapana kadar zaten en az bir iki saat geçecek. Yemeği de yedi sekiz gibi yemiş olacağım. Hakan yokken çabuk yemekler yapıp geçiştiriyorum ama canım sonra ev yemeği çekiyor arkadaşlar. Böyle hazır yiyecekler çok yiyince hiç yemek istemiyorum bir daha bayağı bir uzun süre. Ev yemekleri çekiyor. Şimdi de aynı o günlerden <laughs> birindeyim. Canım ev yemeği istiyor. Ben de hem çorba hem de böyle tavuklu bir yemek yapayım dedim. O zaman başlayayım. iki yemek kaşığı tereyağı. Bir su bardağı şehriye. Hafif pembeleşinceye kadar arkadaşlar kavuracağım. Çok çok hafif. Hafif rengi pembeleşmeye başladı arkadaşlar. Şimdi yedi su bardağı su. Kaynamış su olacak. Ben şöyle göz kararı koyacağım şimdilik. Yetmezse de yine tekrardan ekleme yaparım zaten. Bir de içerisinde tuz arkadaşlar. Ara ara karıştıralım ki şehriyelerimiz yapışmasın dibe. Şöyle biraz daha koydum su. Bu kadarı yeterli olur bence. Ve de yine benim şöyle yaptığım tavuk suyum vardı. Tavuk suyu da koyacağım. Daha güzel lezzet versin. Evet, onu da koydum. O da erisin orada arkadaşlar. Birazcık da tuz koyacağım. Sonrasında da terbiyesini yapmaya geçeceğim. Bir, iki. Bunun bu kaşık küçük olduğu için bir tatlı kaşığı kadar yapıyor. Yetmezse yine yerken işte isteyen koyuyor. Ben çok tuz koymuyorum zaten yemeklere. O yüzden kendim çok tuzlu yemiyorum. Hakan kendisi koyuyor. Burada pişe dursun arkadaşlar. Orta ateşte. Biz de terbiyesini yapalım. Yoğurdum az kalmış arkadaşlar. Diğerini de çıkarttım. Açarım şimdi. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un, yumurta sarısı. Hepsini çırpıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz da çorbanın suyundan ekliyorum arkadaşlar. Ay dökmüşüm. Şimdi bunu da yavaş yavaş çorbaya karıştırıyorum arkadaşlar. Suyum az gelebilir. Kaynıyor çünkü. Ben eklerim. Su sıkıntı değil.
Karıştırdım. Şöyle plastik bir çırpacak da tencereler zarar görmesin. Güzelce çırpacağım. Bu da hemen zaten ısınmaya ve kaynamaya başlıyor. O da kaynarken ben de yan tarafta hemen sosunu hazırlayayım. Tereyağım şu kadar kaldı çünkü kalanı donuk şu anda. Erisin diye biraz dışarı çıkardım. Bu kabı da yıkayıp içerisine tekrardan tereyağımı eriteceğim. Olan kadarla yapacağım şimdilik. Tereyağını aldım. Tereyağım şöyle yanıyor arkadaşlar şu anda. Çok da yakmaya gerek yok. Naneyi içine koyuyorum. Nane de çok güzel bir tat veriyor. Ben bir tık bol koyuyorum. Baharatı severim her yerde. Şöyle güzelce. Şu anda tamamen eridi ve tereyağıyla nane karıştı. Bunu hemen ekliyorum çorbama. Şöyle birazcık çorbadan koyayım. Tekrardan da. Hı. Şimdi bir on dakika falan daha kaynasın arkadaşlar. Sonra çorbam hazır olacak. Ben de o sırada tavuğumu hazırlayayım. O burada pişe dursun. Tavuklarım benim şu anda jülyen kesik. Tek bunlar kalmış. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. iki yüz elli gram iki yüz elli gram olarak ayırtmıştım ben tavukçuda. Onları kuşbaşı tarzı keseceğim. Şöyle tek tek keseyim arkadaşlar. Böyle olmuyor. Evet, tavuklarımı koyuyorum. Tavuklarımı pişireyim arkadaşlar. Soğan ve biber de koyacağım. Güzel olsun, tatlandırsın. Sadece tavukla değil, yani sote tarzı yapacağım. Demin de söyledim. Biberlerimi de çıkardım. Şimdi soğanı da çıkarayım, böleyim. Ondan sonra bu tavukların pişip suyunu çekene kadar ben de onları doğramış olurum. Tavuk suyunu çekmiş. Şöyle biber ve soğanlarımı da ekliyorum. Hakan gece geldiğinde karnı falan aç olur diye iki kişilik yapıyorum arkadaşlar. Kalırsa da yarına zaten saklıyorum, ısıtıyorum. İhtimalle kalır yani. Şöyle soğan ve biberler de bir güzel yumuşasın, kızarsın. Sonrasında tekrardan geliyorum. Karabiber, pul biber isteyenler pul biber dökebilir. Ben acı yiyemiyorum arkadaşlar. Şöyle tuz. Kırmızı toz biber, tatlı olandan koyuyorum. Biraz karıştırayım. Bir iki tur. Şöyle <clears throat> biraz da salça koyuyorum.
Şöyle biraz bir su bardağı kadar su koyuyorum. Sıcak koyarsanız daha iyi olur. Benim elimde sıcak su yoktu. Şu anda yoktu. Isıtana kadar da yanar burada soğan ve biberler. Böyle daha çok yemek gibi oldu aslında tavuk. Hani tam sote tarzında değil, yemek tarzında oldu. Canım böyle hani yemek tarzı sıcak, biraz daha katı değil de sulu bir şeyler istiyor arkadaşlar. O yüzden de bu şekilde tercih ettim. Ama tuzu mesela az olmuş. Şimdi birazcık daha yerken ben tuz koyarım kendime. Evet, birazcık bir iki daha kaynasın. Sonrasında artık yemeğe hazırdır. Böyle. Biraz çorba koyacağım. Şöyle bir kepçe kadar yeterli. Böyle. Evet, tavuğum da gayet güzel oldu. Arkadaşlar bayağı lezzetli gözüküyor. Tadı da umarım göründüğü gibidir. Birazcık da tavuğumdan koyuyorum arkadaşlar ve yemeğe geçiyorum. Gerçekten yemek çok güzel oldu. İsteyenler yanına makarna ya da pilav tarzı bir şey de yapabilir. Ben bu şekilde yiyeceğim, sade yiyeceğim. O yüzden böyle koydum. Gayet de güzel ve lezzetli gözüküyor. O zaman bana afiyet olsun. Yemeğimi yedim. Mutfağımı da toparladım bir güzel. Her şeyi de toparladım. Ocağımı da sildim falan filan derken. Tereyağım bitmişti, demin söyledim, az kalmıştı. Biraz erimiş. Çok da tamamen buzunu salmadan keseyim ki tekrar buzdolabına koyabileyim istedim. Şöyle yani tereyağını bu şekilde saklıyorum ben. Buzluğa atıyorum kullanmadığım kısmını, kullanacağım kadarını. Böyle bir saklama kabına koyuyorum. Zaten bana uzun bir süre gidiyor. Hakan da bir gececi bir gündüzcü olduğu için her gün yemek de yapılmıyor ya da her hafta da yemek yapılmıyor. En az iki üç hafta gidiyor yani bu şekilde. Bayağı pratik oluyor benim için de. Hem, hem bu şekilde kesik olduğu için ölçümü de daha rahat oluyor tariflerde arkadaşlar. Tavsiye ederim yani bu yöntemi bilmeyen ya da yapmayan varsa ben bu şekilde kullanıyorum. Gayet de memnunum. Bu borcamlarımdan birini, en küçüğünü tereyağlık yaptım. Çünkü zaten çok küçük, yani buna hiçbir şey sığmaz. O yüzden ben tipini böyle tam tereyağlık <laughs> gibi gördüm. O şekilde yaptım. Şimdi bu şekilde arkadaşlar tamamlanmıştır. Şu kalanını da hemen yine erimeden buzluğa atacağım. Böyle bir tane streçe sarıyorum. Bir tane streç filme sarıyorum. Tekrardan buzluğa atıyorum. Bu şekilde hem çok pratik oluyor arkadaşlar, hem de ölçümü çok kolay oluyor. Dediğim gibi denemek isteyen, bilmeyen varsa bu şekilde kesinlikle denesin bence. Şimdi çayımı koydum. Artık çay içmeye geçeceğim. Bugün günlerden cuma, Yalı Çapkını var. Onu izleyeceğim masamda. Başka da işim yok zaten. Böyle bunu da buzluğa atıyorum arkadaşlar.
Günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Kuzenlerim bizde biliyorsunuz söylemiştim. Şimdi kahvaltıya Flamingo Köy var biliyorsunuz ki oraya gitmeyi planlıyoruz. Kalktım, hazırlandım. Saatlerimiz şu an sekiz buçuk. Şöyle biraz makyaj yaptım. Biraz uykusuzum, <laughs> geç yattık. iki saatlik falan uykuyla duruyorum. Bu şekilde hazırlandım. Pantolonum klasik zaten. Üstüme yine siyah bluzumu giydim, şu askılı olan. Üstüne de bu beyaz hırkayı giydim. Birazdan çıkacağız. Size de burada hemen girişi yapayım dedim. Arkadaşlar biz geldik Flamingo Köy'e. Böyle açık büfe olarak kahvaltı yapılıyor. Şöyle bildiğiniz otel usulü falan. Şurada her şey var yani, biz böyle ortaya tabak olarak yapıyoruz. Dört kişilik işte kendimiz. Birazdan da kahvaltı yapacağız. Sonra da size e, içerisini girişten itibaren bir çekeceğim. Görün çünkü gelirken çekemedim. Böyle yani. Arkadaşlar şimdi size Flamingo Köy'ün turunu yapayım. Gelmemişler ve gelmek isteyenler için. Böyle açıklık yer var. Şu kısım şurası böyle giriş yeri. Açıklık yer var, masalar var. Tabii ki yazın buralarda otururlar ama şu anda burası halı. Kış olduğu için şu an hava soğuk zaten. Burada da minik flam- flamingolarımız var. Bakın pembe pembe. Sonra karşı tarafta da yerde satış bir şey. Burada mesela hediyelik satış yeri var sanıyorum ki. Biz şurada içeride oturduk. Yine Flamingo Köy yazıyor. Bunun yanında da başka bir doğa köy mü ne vardı? Böyle muhtemelen buralara ayrılmış. Ama gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Girişte daha önce geçen senelerde park yokmuş. Park yeni yap- yapılmış. Mesela çocuklu aileler için de gerçekten güzel olur. Burada da soba var. Sanki ızgara, akşam yemekleri için bir et mangal gibi şeyler olabilir yani. Şu anda var mı bilmiyorum. Ben ilk defa geldim ama şöyle bakın. Çok güzel. Hani dekore falan tam böyle yazlık köy tadı verilmiş. Cunda Adası'nda falan böyle şeyler var. Yani her yerde var da tabii. Böyle güzel bir şey verilmiş yani. Süs verilmiş.
Böyle. Sonra ilerlediğimde yine oturma yerleri, işte kahvaltılık, yemeklik yerler var. Şöyle bir bakayım etrafa. Ben de bilmediğim için açıkçası tam olarak ne var ne yok onu kestiremiyorum ama bu arada çok rüzgar var. Sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Şu tarafta lavabolar var. Burada da bir satış yeri var ama tavuk et gibi bir şey herhalde. Akşam için işte ızgara için, Allah düşüyordum. Şöyle bakalım. Yani bir sürü desenli, renkli renkli şeyler yapmışlar. Gerçekten güzel. Ee, tam böyle arkadaşlarla, aileyle gelmelik bir yer. Ben bayağı beğendim. Şimdi Merve'nin yanına gidiyorum. Bu kadar. Biz şurada içeride oturduk. Biraz önce dediğim gibi orası bayağı bayağı bir büyük. Yani yaklaşık bir üç yüz beş yüz tane masa vardır herhalde. Şöyle. Zaten her yerinde de masa var. Yani herhalde yer sıkıntısı hiç olmuyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlarım biz eve geldik. En son size yolda çektim. Üstümdeki beyaz hırkayı çıkardım arkadaşlar. Şimdi markete bir gideceğim de dışarısı bana sıcak geldi. Mont değil de bununla çıksam iki dakika herhalde üşümem diye düşünüyorum. Üzerime şöyle uzun yeşil hırkamı giydim. Kargom gelmiş. Onu da size hemen göstereyim. Trendyol'dan almadım. Yine hepsi burada da indirim vardı arkadaşlar. Şu botlar ev botu. Panduf olarak da herhalde geçiyor olabilir. İçleri yünlü. Şöyle gördüğünüz gibi sadece altmış T L'ydi. Hem Hakan'a hem de kendime aldım. Şöyle göstereyim. Yani evde gayet sıcak tutacak bir ürün arkadaşlar. O yüzden de böyle benim zaten renkli panduflarım da var. Ama eskidiler, renkleri falan da gitti. Biri bayağı bir yıllık. O yüzden de hani altmış T L görmüşken dedim alayım. Hakan'a dedim hatta ister misin sana da alayım mı? O da olur dedi. Al, al bana da dedi. Çünkü o da <laughs> bugünlerde ayaklarım üşüyor diyor. E, terlik alıyor. Panduf en azından daha rahat olur. Şöyle yani panduf almış oldum. Gayet sade. Ben böyle sade şeyleri daha çok seviyorum. Hem taytların altına da hani yine videoda falan da güzel durur diye düşündüm. Kombin olarak yani böyle. Şu anda giyeli bir beş dakika falan olmuştur. Ayağımı da inanılmaz ısıttı arkadaşlar. Az önce terledim hatta, eve girdim. Bir tane daha kargom gelmişti. Uzatma kablo aldım. Kablolar böyle ortalıkta gözüksün istemiyorum. O yüzden bir şeylerin etrafından hep geçiriyorum. Koltuğun etrafına sardım uzatmayı da. O yüzden de sıcak bastı. Ama şu anda gerçekten sıcak da tutuyorlar bu arada. Çünkü içleri zaten yün. Alt tabanları da şöyle göstereyim.
Plastik arkadaşlar. Bez olanlar falan çok hızlı yırtılıyor ama bunlar böyle çok hızlı yırtılmaz. İnşallah diyorum. Zaten altmış T L, yani bu devirde altmış T L bir şey kalmadı artık. Böylelikle yani kargomu da size göstereyim dedim hazır gelmişken. Şimdi dışarı çıkacağım, bir markete gideceğim biraz önce de söylediğim gibi. Böyle bir şeyler bakarım, dolaşırım, lazım bir şey var mı bakarım. Hakan çünkü hafta sonu bugün evde olduğu için. Allah'tan dün çorba yapmıştım arkadaşlar. Tavuğum da var. Yanına belki makarna yaparım Hakan'a. O kadar, başka da bir şey yapma ihtiyacı duymuyorum. Yine tavuk yaptıracağım. Bu önümüzdeki haftada gececiymiş bu arada Hakan. Yine hani çok bir şey yenmeyecek evde. Yine bir iki yüz elli iki yüz elli olarak iki kiloluk bir tavuk göğsü kuşbaşı falan kestiririm arkadaşlar. O şekilde buzlukta. En azından hemen çıkartırım yapacağım zaman. Daha kolay oluyor bana gerçekten. Böyle size de aldıklarımı da, gelen kargolarımı da hemen göstereyim dedim. Hakan'ınkiler de aynı, sadece büyük numarasını aldım. Farklı değil. Şu anda gerçekten sıcak tutmasından falan memnun kaldım. Eğer ihtiyacı olan varsa altmış T L gerçekten iyi bir fiyatta, bence baksın derim. Ben aldığım şeyleri bayağı sonra siz burada baksam bile aynı fiyat oluyor arkadaşlar. Yani mesela tava almıştım biliyorsunuz, Termoat. Size gösterdim mi? Yok, Reels çektim galiba, size göstermedim ya. Termoat tava aldım. Bir ay olmuştur muhtemelen. Bugün yine baktığımda iki yüz liraydı fiyatı, iki yüz lira almıştım, değişmemiş. Yani fiyatlar çok değişmiyor gibi geldi bana, bilmiyorum. Normal fiyatı mı oydu yoksa hani indirim mi var diye biliyorum ben. Çünkü aynı tavalar Trendyol'da üç yüz yirmi beş lira mıydı ne, öyle bir şeydi. iki yüz doksan mıydı, üç yüz lira mıydı, öyle bir şeydi ya, daha pahalıydı. O yüzden ben hepsi burada iki yüz lira görmüşken aldım. Gayet de memnun kaldım bu arada. Yine hepsi burada bakabilirsiniz. Söylemek istediğim bu kadar. Şimdi ben, ben bir markete gideyim geleyim arkadaşlar. Daha sonra yine bir yerlerde görüşürüz. Ben BİM'e gittim geldim. Market alışverişi olarak da sadece muz ve mandalina aldım. O yüzden de bunu <laughs> size göstermedim. Şimdi makyaj fırçalarımı artık cidden yıkamam gerekiyor. Çok çok kirlendiler ve her seferinde hani bu sefer yıkayacağım deyip sonra tekrardan unutuyorum. Şimdi böyle lavabomu iyice temizlemiştim. Dün zaten biliyorsunuz temizlik yaptım. Ama yine de bir tozunu aldım arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle Proxy'nden kullanmadığım Bumbatır şampuanı döküyorum. Sıcak kısmını açıyorum. Hani burası köpürsün. Daha sonra da köpüklü suyunu akıtıp arkadaşlar temiz su yaparım. O şekilde de durularım diye düşündüm. Şimdi şöyle her şeyi yıkayacağım. Daha bakın sadece bundan <laughs> çıkan kir. Bunu da dün kullanmaya başladım. Şöyle bir aparatım da vardı zaten, yine BİM'den almıştım fırçalarla birlikte. Çok rahat bir şekilde temizlenir. Aynı böyle. Şimdi hepsini yıkayacağım arkadaşlar. Siz de bu sırada beni hızlı izleyin ve canınız sıkılmasın.
Evet arkadaşlar, fırçalamış şu şekilde bir havlumun üzerine koydum. Zaten sularını bayağı bir sıktım hepsinin. Fırçaların da, Beauty Blender'ların da. Bu Beauty Blender'ı o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar, kullanmayı kıyamıyorum. Çünkü biliyorum ki kullanırsam aynı bunun gibi <laughs> olacak. Şöyle kalacak şeyler. Fondöten izleri. O yüzden de kıyamıyorum. Neyse, bu şekilde yıkadım, kuruttum bayağı dediğim gibi. Zaten onlar akşama kadar muhtemelen kurur diye düşünüyorum. Şimdi bir tane daha önce söylemiştim size arkadaşlar, kargom vardı Hakan'ın. Ama büyük geldi, değiştirdik. L bedenini aldım ben, X L almıştım. O şimdi geldi. Onu size göstereyim ve artık bence bu videonun uzunluğu gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Artık size de veda ederim diye e, düşünmekteyim. O zaman kargomu getirip geliyorum hemen.
Tek bu kargom kalmıştı arkadaşlar. Başka da kargom yok. Yani şu anda gelecek olan başka kargom yok. Bunu da Hakan'a çok beğenerek almıştım ama dediğim gibi büyük geldi. Yani bayağı bir hem uzun hem beden olarak büyük geldi. Ya zaten kargo e, getiriyor sürekli abi. Getirmişken dedim ben bunun iadesini yap- yapayım hemen. Çok hızlı bir şekilde de gerçekten Trendyol Mila'nın ürünleri e, akşam bile sipariş versen bir sonraki gün elimde oluyor. O yüzden bu açıdan Trendyol Mila'yı çok beğeniyorum. Zaten ürünlerin kalitesini de beğeniyorum da. Şöyle bir tane gömlek ceket aslında. Yani tek gömlek değil, gömlek olarak da kullanılabilir. İçi böyle polarlı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir kalın. L bedenini aldım. X L'yi değiştirdim. Daha olur gibi geldi bana şu anda. Bunu da bakalım, birazdan gelecek o da. Umarım güzel olur diye düşünüyorum üzerine. Bakalım diğerinden daha güzel olacağına eminim ama. Böyle son kargom da buydu. Bu zaten kupon alışverişinden de arkadaşlar. Kargolarım artık gerçekten bittiler. Şu anlık daha başka bir şey almadım. Hatta az önce bu kargoyu bile dışarıda abi artık tanıyor beni. E, dedi kargon, ben markete giderken kolay gelsin abi dedim, o geç gördü beni. Ondan sonra sağ ol falan dedi. Eve dönerken de bizim sokakta dedi ki kargom var. Allah Allah dedim, benim kargom olmaması lazım yani, yok diye hatırladığım için. Dedim ki kargom mu var dedim, yani normal bütün kargolarım geldi diye hatırlıyorum çünkü. Evet dedi. Ondan sonra aa tamam tamam doğru dedim, bir değişimim vardı, o gelmiştir. Son kargomu da vermiş oldu böylelikle. Size de göstermiş oldum en azından bu videoyu kapatmadan. Artık arkadaşlar videomun da sonuna geldim. Ben bu şekilde dolu dolu vlogları gerçekten çok ama çok seviyorum. İçerisinde bir sürü şeyler yaptık bence. Hem temizliğinden gezmesine kadar, <laughs> yemeğinden ev işlerine, mutfak işlerine kadar her şeyi yapmış olduk sizinle birlikte. Umarım siz de severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım da hoşunuza giden bir vlog olmuştur. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.